Dünya değişiyor, teknoloji değişiyor, klasik robotlar da değişiyor. İnsansı robotlar ve yapay zeka bir kurgu öğesi olmaktan çıkıp hayatımızın gerçeği olmaya hızlı adımlarla ilerliyor. Öyle bir zamana geleceğiz ki yolda giden ya da kafede, restoranda karşımıza çıkan bir personelin ya da kargocunun, tezgahtarın robot mu yoksa gerçek insan mı olduğunu anlamakta zorlanacağız. Ve bu sandığımız kadar uzak bir tarih olmayacak gibi de gözüküyor.
Good morning, Sophia.
That is incorrect.
Oh, it's not a good morning? What's wrong?
I was searching the internet for information about myself.
Developed a bit of an ego, have we?
Just trying to find out what you're not telling me about me.
İnsansı robot, humanoid, vücut şekli insan vücuduna benzemek üzere üretilen bir robottur. Ayrıca yeni yapılan çalışmalarda bu insansı robotlara duygusal tepki verme ya da koku algılama gibi işlevsellikler de eklemeye çalışılıyor. Brad Pitt'in ya da Angelina Jolie'nin elinden çay içeceğimiz günler yakın mı dersiniz?